Dedi, La Kara Çavuş dedi, bu artık öğrendi ya şeyimi. E şimdi dedi bir şey varmış. Cenazeyi dedi musalla taşından kaldırdığı zaman bir adam varmış. Diye ki ya yuh olsun sana diye. Yani şimdi cenazenin arkasından giderken yuh olsun sana diye. Oradan Allah Allah diyorlar. Bu adam niye buna yuh olsun diye. Oradan yine öyle bir tane yine bir tane cenaze bazısının arkasından da öyle demezmiş. Şimdi bir gün bu adam ölüyor. E, öldüğü zaman diyorlar ki ya bu cenazenin arkasından giderken yuh olsun sana diyordu. Biz de buna yuh olsun sana değilim diyorlar. Musalla kaldırıyorlar. Şunu şöyle öte giderken yuh olsun sana diyorlar. Birinci şeyde düzeltmiyor. Ondan sonra ikincide yuh olsun sana diyorlar. Kaldırıyor kafanı diye. Eğer ben imansız gidersem bana da yuh olsun diye.
Allah Allah.
Tabii kaldırıyor, ermişmiş. Ben diye gel imansız gidersem oraya diye bana da yuh olsun diye.
Çok güzel bir örnek değil mi? Muazzam bir örnek.
Örnek demek ne demek artık? Eğer bunda bir şeylik yok yani artık. E işte adam eğer diye ben de imansız gidersem diye cenaze bana da yuh olsun diye.
Bana da yuh olsun.